Değerli izleyenler, Avrupa Yetim-Der'in dünyanın en büyük mülteci kampı olan Dadaab Mülteci Kampı'na yönelik yardımları sürüyor. Derneğin kampta yaşayan öğrencilerin eğitim ihtiyaçlarını karşılamaya yönelik başlattığı kırtasiye kampanyası ve Kur'an-ı Kerim hediyesi ihtiyaç sahiplerine ulaştırıldı.
Avrupa Yetim-Der'in dünyanın en büyük mülteci kampı olan Dadaab mülteci kampına yönelik yardımları devam ediyor. Afrika'da yaşayan yetim ve fakir öğrencilerin eğitim ihtiyaçlarını karşılamak için Avrupa Yetim-Der'in başlattığı Kırtasiye kampanyası ve Kur'an-ı Kerim hediyesi Dadaab mülteci kampına kısmen ulaştırıldı. Konuyla ilgili açıklamada bulunan Avrupa Yetim-Der Afrika Yardımlarını koordine eden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Hüseyin Ateş, Dadaab mülteci kampına yaptıkları yardım faaliyetleri hakkında bilgi verdi.
Avrupa Yetim-Der olarak bir kırtasiye ve Kur'an-ı Kerim kampanyası başlatmıştık. Bu kampanya çerçevesinde gerçekten büyük bir teveccüh kazandık duyarlı hayırseverlerden ve bu şekilde bu teveccühe cevap vermek için de bizzat Afrika'da bulunan yerel yardım kuruluşu aracılığıyla dünyanın en büyük mülteci kampı olan Dadaab kampında kırtasiye ve Kur'an-ı Kerimler dağıtıldı. Avrupa Yetim-Der olarak kardeş aile, yetim aile, öğrenciye burs verme, gıda paketi ve yetim giyindirme faaliyetlerimiz devam ediyor. Hayırseverlere isteğimiz budur ki biraz daha bu faaliyetlere önem göstersinler.